Fenerbahçe derbisinde yaşadığı sakatlık sonrasında takımdan ayrı kalan ve tedavisi nedeniyle yirmi gün dinlenmesine karar verilen Galatasaray'ın golcü ismi Mauro Icardi, İstanbul'a geldi. Fenerbahçe derbisinde yaşadığı sakatlık sonrasında takımdan ayrı kalan ve tedavisi nedeniyle yirmi gün dinlenmesine karar verilen Galatasaray'ın golcü ismi Mauro Icardi, İstanbul'a geldi. Arjantinli Yıldız'ın takımla birlikte çalışmalara başlaması bekleniyor. Icardi'nin, Galatasaray'ın pazar günü Trabzonspor'la oynayacağı maçta maskeyle sahaya çıkması bekleniyor. Bu sezon toplam yirmi yedi maça çıkan deneyimli forvet on yedi gol, altı asistlik skor katkısı verdi. Arjantinli Yıldız'ın dinlendirildiği ilk maçta Konyaspor'u üç sıfır yenen sarı kırmızılı takımda galibiyetin ardından teknik direktör Okan Buruk, Arjantinli Yıldız hakkında açıklamalarda bulunmuştu. Buruk, "Sağlık ekibimiz, Icardi ve ben beraber konuştuk. Ne zaman ara veririz diye düşündük iyileşmesi için. Yüzündeki sakatlıkla ayağındaki problemi birlikte birleştirdik. Bir süre dinlendireceğiz e yorumunu yapmıştı. Tecrübeli futbolcu da sona eren Sivas mücadelesinde de forma giyememedi.